Merhaba arkadaşlar. Burada size e, tuğla tekniği ile yapılan kenardan fazladan arttırma nasıl yapılır onu size göstereceğim. Dikkat etmemiz gereken noktalardan en önemlisi şuradaki kısımdır arkadaşlar. Burada hangi rengim varsa ilk önce şu ikiliyi yerleştiriyorum. İlk önce sarı, sonra fosforlu yeşil alacağım. El işimi döndürüyorum. İlk önce dış renk, sonra fosforlu yeşilden bir tane alıyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar geriye doğru çıkış yapıyorum. Sarı boncuktan tekrardan geri döndüm. Burada gördüğünüz üzere bir tane siyah boncuk var. Siyah boncuğumu alıyorum bir tane. Burada iki tane de olabilirdi, üç tane de olabilirdi. Ne kadar boncuk sayımız varsa ona göre arttırmamızı yapıyoruz. Ee, benim ipim ortada. Tekrardan sol taraftan çıkarak kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, böyle bir denk geldi bana. Diyelim ki ipimiz denk gelmedi. Boncukların içerisinden yürüterek arkadaşlar iğnemizi, ipimizi kaldığımız yere kadar yürütmemiz gerekiyor. Şimdi ben bakıyorum ipime. Fosforludan sonra bir tane sarı, bir tane fosforlu takacağım. Bir tane sarı alıyorum. Taktığım boncuktan yukarı çıkıyorum. Bir tane de fosforlu yeşil alıyorum. Ve el işimdeki renklerime göre tekrardan tuğla tekniğimi örmeye devam ediyorum. Arttırma da bu şekilde oluyor. Kelebeğimizi tutalım. Bakalım bu, bu şekilde siyahımızı takmış olduk.